Evet, şöyle bir şey yapacağız gençler. Uygulamada klavyeden girilen on tane sayının mesela toplamını bulduracağız. Yalnız ilk aşamada ben sadece mesela e, text kutularıyla yaptıracağım. Yani uyarı mesajlarını da text kutularıyla yaptıracağım. Ama sonrasında hani az önce text to speech vardı ya, girilen e, yazıyı ne yapıyorduk? Seslendirtiyorduk değil mi? Sonrasında mesela o özelliği vereceğim. Mesela birinci sayıyı gir, ikinci sayıyı gir şeklinde bize yönlendirme e, mesajları okuyacak. En sonunda mesela işte toplamın sonucu şudur şeklinde bilgi verecek. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Böyle bir uygulama yapacağız şimdi sizinle. Şimdi e, bununla ilgili tabii e, sayaç mantığı var. Yani e, on sayıyı girdirirken e, bir döngüyle ne yaptıracağız? Aynı kodun on kez çalışmasını isteyeceğiz. Bunun için kontrole geliyorum. Kontrolde ne var gençler, görüyorsunuz? on defa tekrarla. Şimdi bunun içine aldığım bloklar ne olacak arkadaşlar? on kez tekrarlanacak. Tabii e, benim amacım neydi? Toplam ve daha doğrusu toplamı, on sayının toplamını buldurmaktı. Bununla ilgili bir girilen sayıyı tutacağım, bir de toplamı tutacağım iki farklı değişkene ihtiyacım var. Buradan hemen bakın, değişkenlerin içerisinde bir değişken oluştur diye seçenek var. Buraya diyorum ki girilen sayı, tamam. Bir değişken daha oluşturuyorum. Bu da ne? Toplam. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Ee, her girilen sayıyı ne yapacağız arkadaşlar? Toplamın üzerine ekleyeceğiz. Anlaşıldı mı? Her girilen sayıyı toplamın üzerine ekleyeceğiz. E sizce girdirme işlemi nereden yapmamız lazım? Şu on defa tekrarların içerisinde ne yapmamız lazım? Yapmamız lazım. Yani on defa burada mesela sayı girdireceğiz. Ve her girilen sayıyı da toplamın üzerine ekleyeceğiz. Evet, şimdi önce ne yapmamız lazım tabii ki burada? Ee, sayıları girdirmemiz lazım arkadaşlar. Ee, şurada ne yapalım? Ekrana önce diyelim ki sayı gir. Değil mi? Ee, onun için şurada ismin ne diyor ya. Bu ismin neye ne diyeceğiz biz? Sayı gir.
Sayı gir. Sonra ne yapacağım? Yanıtı toplamın üzerine ekleyeceğim. Çünkü yanıt ne olacak? Kişinin girdiği sayı olacak. Bunun için bakın işlemlere geliyorum. Biraz yavaş ilerliyorum özellikle kaçırmayın diye. Ee, burada işlemlerde ne yapacağım arkadaşlar? Şöyle aldım. Toplam ile bakın değişkenlere geliyorum. Toplam ile e, tabi burada girilen sayıyı yapmamıza gerek var mı? Çünkü girilen sayı herhalde gerek kalmayacak gibi de. Ya da yok, girilen sayıyı da alalım. Şurada girilen sayıyı kalsın. Şu da şöyle. Şu an ne yaptık? Sayı gir dedik diye sordu, bekledi. Arkasından girilen sayıyı ne yap? Pardon, kişinin girdiği sayının cevabı nerede gelecek arkadaşlar? Bak yanıtın içerisinde gelecek. Tamam, bakın. Bize sayı gir diye sordu, bekledi. Biz girdikten sonra enter'a bastığımız an içindeki değer yanıta geldi. Sonra dedim ki girilen sayıyı kişinin girdiği yanıt yap. Evet, süper oldu. Şimdi yanıt yaptık. Yaptıktan sonra girilen sayı ile toplamı topladık. Sonra nereye atmak lazım sizce bu değerleri? İlk başta demiştim. Toplamın üzerine ekleyecektik değil mi bunları? Bakın girilen top, girilen sayıyı sürekli toplamın üzerine ekleyeceğim. Şimdi burada evet girilen sayıyı toplamla topluyorum ama bunu benim sonra ne yapmam lazım? Tekrardan toplama atamam lazım. Toplama vermem lazım. Şimdi bunun için girilen değil tabii ki bu ne olacak? Toplam. Toplamı ne yap? Girilen sayıyla toplamın toplamı yap. Bunu da buraya ekledim. Şimdi mesela yani çalışması gerekiyor işin aslına bakarsanız. Bir deneyelim bakalım. kırk beş. Bakın şu an dikkat ediyor musunuz? Ne yapıyor? Girdiğim sayıları toplamın üzerine ekliyor değil mi? Bakın girdiğim sayıları toplamın üzerine ekliyor. Güzel. Sadece ben şöyle biraz daha anlamlı olsun. Mesela sayı gir demesin. Birinci sayıyı gir, ikinci sayıyı gir, üçüncü sayıyı gir şeklinde yazsın. Bunun için e, sayaç veya işte sıra size kalmış. Böyle bir değişken daha oluşturacağım. Bakın bir değişken oluştur diyorum. Değişkenin ismi de ne olsun? Sayaç olsun.
Şimdi şunu şöyle bakın. Ayırmak istiyorsam mesela şu tıklandığında ile şu on defa tekrarlayıp şuradan alttan çektim. Burada önce ilk başta sayacı ne yapıyorum? Sıfır yapıyorum. Sonra burası tekrar ettikçe sayaç ne olacak? Sürekli bir, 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 bir artacak. E bunun için ne yapmam lazım arkadaşlar? Şu üst tarafta önce sayacı bir arttırmam lazım. Bakın sayacı şurada bir arttırdım. Şimdi burada sayacı bir arttırmak bir ile değiştir diyor ya, bu şu demek asıl. Sayacı bir arttır demek. Mesela eğer bu eksi bir olsaydı arkadaşlar, bu şu demek, sayacı bir azalt demek. Mesela, mesela bu iki, üç olabilir. O zaman ne olacaktır? Sayaç iki artacaktır, üç artacak veya eksi iki, eksi üç girecek olursam sayaç eksi iki, üç şeklinde azalacaktır. Şimdi sayacı bir arttır dedik. Şimdi artık sayı gir diye sordurmayacağım ben. Burada diyeceğim ki i'ni birinci sayıyı girdir, ikinci sayıyı girdir şeklinde yazacağım. E, bunu nasıl yapacağım? Şimdi metin birleştirme vardı hatırlıyorsanız. Bakın şurada elma ile muzu birleştir demek iki farklı metini birleştirmek işin aslına bakarsanız. Tabi burada e, önce ne yapacağım? Sayacın değerini buraya yazacağım. Bakın sayacın değerini getiriyorum. Nerede sayacımız? Değişkenlerin içerisinde bakın. Sayacın değerini buraya al. Buraya ise inci sayıyı giriniz. Tamam. Şöyle oldu. Sayacın değeri ne ise o değerle şu metni ne yaptı? Birleştirdi. Sonra da klavyeden veri girmemiz için bunu buraya atmamız gerekiyor ki bu mesaj karşısında bizim ne yap biz ne yapabilelim? Ee, veri girebilelim. Evet, şimdi bakalım mesela arkadaşlar. Ha, bakın burada yalnız bir şey daha var bizim atlamamamız gereken. Girilen sayı ve toplam sıfırlanmadı. Bakın çalıştırıyorum. Değil mi? Şimdi başlangıçta benim ne olması lazım bunların? Sıfırlanması lazım. E, o zaman ne yapmamız lazım arkadaşlar? Ee, şu başlangıçta hem girilen sayıyı hem de toplamı sıfıra eklememiz, sıfıra eşitlememiz lazım. Şimdi onun için diyorum ki girilen sayı sıfır yap. Toplamı da yine sıfır yap. Evet, şimdi çalıştıralım. Bakın şu an istediğim gibi oldu. Mesela sıfır, sayaç bir. Birinci sayıyı gir dedi. Tamam. Girdik.
Biraz teker teker girdim ve on sayı sonra bitti. Tabii şöyle bir şey de istiyorum. Ee, en son çıktıktan sonra ne yapsın arkadaşlar? Toplamı bize söylesin. Söylesin derken tabii ki ekrana mesaj olarak yazmasını istiyorum. <clears throat> Onun için görünüme geliyorum. Ee, burada şöyle bir şey yazsın istiyorum. Ee, yine metin birleştirme yapacağım tabii ki. Ee, işlemlerde şöyle diyeceğim ki girilen on sayının, bu ekrana yazdırmak için kullanılıyor arkadaşlar. Ne diyor işte bunu bunu de şeklinde. Girilen on sayının toplamı nedir? Toplam. Onun için şu muz yaza, yerden, yazan yerine ne yapacağız? Toplam yazacağız. Şimdi şuradan e, değişkenlere geliyorum. Toplamın değerini yazdım. E şimdi hızlı bir şekilde deneyelim yine. Evet, girilen on sayının toplamı beş bin yedi yüz seksen dedi. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Az önce bahsettiğim şeyi yapacağız. Hani burada mesela birinci sayıyı gir, ikinci sayıyı gir şeklinde bize ne yapsın? Ee, söylesin, sesli bir şekilde söylesin. En sonunda mesela girilen on sayının toplamını bize sesli bir şekilde söylesin. Evet. Şimdi bunun için bakın metin konuşmaya geliyorum. Ee, tabii mesela burada varsayım olarak Türkçe seçildi. Eğer mesela dili değiştirecekseniz burada ne yapmanız lazım? Şunu da şu araya alıp dilini değiştirmeniz lazım. Şimdi konuşa geliyorum. Bakın. Konuş şurada bir dursun. Şimdi konuşun içinde ne olacak? Mesela ilk başta birinci sayıyı gir, ikinci sayıyı gir. Hangi e, blok o işi yapıyordu? Şurası değil mi? Sayaç ile sayıyı giriniz e, sizi birleştiriyordu. Şunu alıyorum. Kopyasını çıkart dedim. Buraya aldım. Şimdi bakın bunu şöyle şuraya attım. Ne yapacak şimdi artık? Bize bir yandan da diyecek ki birinci sayıyı giriniz. Devam ediyorum. En sonda bize ne yapmasını istiyoruz? Girilen sayıyı toplama, daha doğrusu bu şekilde şuradaki gibi evet gösteriyor ama aynı zamanda ben bunu sesli bir şekilde söylemesini istiyorum. Kopyasını çıkart dedim. Onu da şuraya yerleştirdim. Şimdi çalıştıralım. Ee, şu an ses geliyor mu size? Gelmiyor herhalde değil mi?
Hayır hocam.
Efendim?
Geliyor hocam, geliyor. Geliyor.
Geliyor mu ses?
He he.
Hocam çok az.
Ne dedi mesela? Birinci sayıyı giriniz dedi değil mi? Bir dakika, benim e, laptopumda şarjını taktım. E, pardon arkadaşlar. E, tamam. Şimdi ne dedim? otuz dört dedim. Geliyor mu ses? Geliyor değil mi?
Geliyor hocam, geliyor.
Tamam.
Evet, şu an giriyorum sayıları. Girdik ve
Hocam ses çok az geliyor yani anlayamıyorum ben gelen sesi.
Sayı geliyordu hocam, anlaşılmıyor. Arkadaşın dediği.
efendim ha, şeyden dolayıdır muhtemelen. Şu an mesela tekrar çalıştırsam benim sesim mi anlaşılmıyor yoksa şeyin o gelen ses mi anlaşılmıyordu?
O ses gelmiyor.
Hocam sizin sesiniz anlaşılıyor.
Şimdi muhtemelen ben kulaklığı çıkarttım, belki daha iyi gelecektir.
Birinci sayıyı giriniz.
Geldi mi şimdi?
Şimdi geldi hocam.
Evet.
Geldi hocam.
Şimdi geliyor hocam.
Sayıyı giriniz.
Yani program bu şekilde çalışıyor.
Dördüncü sayıyı giriniz.
Şu an tamamladık işin aslına bakarsanız gençler programı. Ee, sorularınızı alabilirim isterseniz. Ee, anlaşılmayan bir şey var mı? Mesela bir şey daha ekleyebiliriz buraya. Ne ekleyebiliriz gençler? Sizce? Mesela ortalamayı da buldurabiliriz değil mi? Değil mi? Ortalamayı bulduralım isterseniz. Bakın değişkenlere geliyorum. Bir değişken oluştur diyorum. Ortalama olsun bu. Şimdi e, ortalamayı buldurmak için ne yapacağız gençler? Toplamı kaça böldüreceğiz? ona böldüreceğiz. E, şimdi değişkenlere geliyorum. Buradan girilen sayı değil. Neydi? Ortalama. Ortalamayı ne yapacak? Şuradan işlemlerden bölme işlemi yaptıracağız. Neyi neye böldüreceğiz gençler? Şu anda. Gençler yalnız e, neyse tamam. Şimdi ortalamayı hesaplattıracağız. E, toplamı kaça böldüreceğiz? ona böldüreceğiz değil mi? Evet, şuraya toplam dedik. Şuraya on dedik. Hatta bir de ne yaptıralım? Onu da aynı şekilde gençler e, konuş söyletelim. Yani sesli bir şekilde desin ki ortalama şudur şeklinde. <coughs> Evet. E, hem ekrana yazsın arkadaşlar hem de konuşsun. Şunu şu D yazan var ya, mor olan, o ekrana yazdırmak için kullanılıyor gençler. Ondan da şimdi ortalamayı hem yazdıracağım ya, onun için şundan da lazım bana. Kopyasını çıkart diyorum. Evet. Ortalamayı ne yaptık? Hesaplattırdık arkadaşlar. Sonra girilen on sayının ortalaması dedik.
Ortalaması dedik. Toplam değil.
Girilen on sayının toplamı iki nokta yüz altmış sekiz.
Tabii toplam değil artık. Neyle ne olacak bu? Ortalama olacak. Yine bu da arkadaşlar toplam değil, ortalama olacak.
Girilen on sayının toplamı iki nokta sıfır.
Evet. Şimdi çalıştıralım bakalım arkadaşlar. Bunları siliyorum. Sildim.
Birinci sayıyı giriniz.
Girdik.
İkinci sayıyı giriniz. Üçüncü sayıyı giriniz. Dördüncü sayıyı giriniz. Beşinci sayıyı giriniz. Altıncı sayıyı giriniz. Yedinci sayıyı giriniz. Sekizinci sayıyı giriniz.
<clears throat>
Dokuzuncu sayıyı giriniz. Onuncu sayıyı giriniz. Girilen on sayının toplamı iki nokta beş yüz seksen sekiz. Girilen on sayının toplamı elli sekiz nokta sekiz.
Ha, neyi yanlış yaptık sizce gençler? Ee, konuştururken burada toplamını o konuşturduk. Burası ne olacak? Konuşturma işleminde gençler. Buraya şey yazacağız. Ortalaması yazacağız. Anlaşıldı. Evet, şu anda uygulamayı tamamladık arkadaşlar. Ee, şöyle kaydı da ben durdurayım. Hmm.